Selamünaleyküm. Değerli protokol, kıymetli hazırın. Uluslararası Hukukta Filistin Platformu Konferansı ve Öğrenci Forumu vesilesiyle bir araya geldik. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hukukçular Derneği Birliği ve şahsım adına. Uluslararası Hukukçular Birliği, insan hakları ve haysiyetinin korunması, adaletin ve hukukun tes- tesisi için uluslararası faaliyette bulunmaktadır. Bu konuda bin dokuz yüz on dört yılında da hatta Gazze'de bizzat yerinde tespitler yaptık. Ee, Gazze ile ilgili raporlar vermiş idik. Bir asırdır süren bin dokuz yüz on yedide İngilizlerin, ardından Siyonistlerin işgali ile Filistin'de dramın başlangıcı kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başlamış oldu.
Efendim abi. Evet abi, İstanbul Üniversitesi sempozyumdayım.
Filistin'de yaşananlar adaletsizlik, işgal ve soykırımdır.
Tamam.
Siyonistlerin bir sınırı yok. Öldürüyorlar, çalıyorlar, tecavüzcüler, yalanı, işgali, soykırımı, kısaca her türlü alçaklığı ibadet olarak sayıyorlar. Siyonistlerin kurduğu İsrail kırk sekizdeki bir devlet değil, bir terör örgütüdür. Filistin'de en temel haklar ihlal ediliyor. Gazze'de on üç ay, on dörde giriyoruz. Büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. İsrail hiçbir hedef gözetmeksizin kadın, çocuk, yaşlı demeden bütün dünyanın gözleri önünde katliam yapıyor. Amerika, A B D ve Batı'daki bazı ülkeler saldırıların meşru olduğunu ve bizzat silahla yardımda bulunuyorlar. Maddi anlamda da yardım ediyorlar. Bu katliam durdurmalıdır, durdurulmalıdır. Bizim de hem insani vazifemiz hem de inancımızın bir gereğidir.
Filistin'i merkez alarak uluslararası hukuk boyutuyla farklı yönlerinde kapsamlı bir biçimde dikkati çekmek ve uluslararası hukukun rolünü vurgulamak, Filistin Konferansı ve Öğrenci Forumu'nun da bugün ve bizzat başkanın söylediği gibi bir süreç içerisinde iki sene e, gündeme gelecek ve bu Filistin'in uluslararası hukuktaki durumunu ortaya konulacaktır. Bu sebeple konferansın ve öğrenci forumunun ve çalışmalarının ülkemizin Filistin'e ve insanlık için faydalı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.